Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün pragmatizm kavramını ele alacağız. Pragmatizm nedir? Bizim hayatımıza yansımaları nelerdir? Bunları tartışacağız. Öncelikle pragmatizmin Amerika menşeli olduğundan bahsedelim ve 19. yüzyılın sonlarına doğru ortaya çıktığını da söylemiş olalım. Pragmatizmin temsilcileri William James, Charles Peirce ve John Dewey'dir. Bu akıma göre inançların doğruluğu sonucunun faydalı olup olmadığına dayanır arkadaşlar. Yani netice itibariyle faydalıysa o doğrudur, faydalı değilse o zararlıdır der pragmatizm. Bunu aslında Amerikan yaşam tarzında da görürüz. Yani bir şeyin sonucu faydalı olmadığı müddetçe çok da anlam teşkil etmez. Bu yüzden 18 yaşını doldurmuş çocukların evden atılması, çıkarılması gerekir. Çünkü doğru olan budur ve pratik dünyada karşılığını bulması gerekir bunun. Ama bizim hayatımıza yansımaları nasıl olacak? Gelin bunları inceleyelim. Öncelikle pragmatizme göre mutlak bir gerçeklik yoktur. Mutlak gerçeklikten ziyade insanların deneyimleri, tecrübeleri ve pratikleri vardır. Eğer bir kavram insanların hayatına geçmiyorsa, onların davranışlarını yönlendirmiyorsa, teorik olarak ne kadar doğru olursa olsun gerçek değildir der pragmatizm. Birisi size aşçıyım ben dedi. Çok güzel de aşçı olduğundan bahsetti. Ama biz pratik anlamda nasıl bir soru soruyoruz? Deriz ki bize güzel bir yemek yapabilir misin? Evet, bize güzel yemek yapabilirse biz deriz ki evet, bu güzel aşçıdır. İşte bu pragmatist bir düşünce arkadaşlar. Ancak iman meselesi böyle bir mesele değildir. Taklidi iman ve tahkiki iman da var biliyorsunuz. Tahkiki imanda gerçek anlamda iman etmek, hükümleriyle iman etmek vardır. Taklidi imanda ise gördüğümüzü, duyduğumuzu taklit ederiz. İşte pragmatizmin bu ayrımı yoktur. Çünkü netice itibariyle ikisinde de eylem vardır. Taklidi imanda, tahkiki imanda sonuç itibariyle eylem gösteren şeylerdir. Ancak inanç noktasında birisi tam olarak inanmıyordur. Teorik anlamda inancını temellendirmemiştir. Ama birisi de inancını temellendirmiştir. Dolayısıyla böyle bir ayrım yoktur pragmatizmde. Pragmatizmdeki ayrım ideoloji, yani fikir ve davranışla alakalı. İdeoloji bir bilgi edinme sürecidir. Kesin ve mutlak değerler yoktur. Buradan da şöyle bir eleştiri getirebiliriz. Örnek veriyorum, bebek katilleri veya kul hakkı yiyen insanlar. Bu gibi ahlaki temeller, değerler pragmatizme göre yanlış ya da doğru değildir. Bunu doğru kılan o fiiliyatın yapılmasıdır. Ancak gerçekte böyle değil. Hangi gerekçelerle olursa olsun kul hakkı yemek, bebek katletmek doğru bir şey değildir. Yani bu mutlak anlamda yanlış bir şeydir. Bizim dinimizde de böyle mutlak anlamda yanlış şeyler vardır. İşte kul hakkı yemek gibi. Peki bu bizim hayatımıza ne katacak? Yani eğer pragmatist bakarsak ya da pragmatizmi eleştirel bir gözle bakarsak bu bizim hayatımıza ne katar? Evet, pragmatist bakarsak şöyle görürüz. Bir şeyin sonuçları bizim için faydalıysa biz deriz ki evet bu faydalı. Ama pratik anlamda bir karşılığı yoksa bizi çok da ilgilendirmiyordur. Ama biz aslında şöyle bir dinin mensuplarıyız. Ameller niyete göredir bizim dinimizde. Dolayısıyla niyet çok önemlidir. Aynı davranış farklı niyetlerle yapılıyor olabilir. Farz-ı mahal yolda bir taş gördük diyelim. O gördüğümüz taşı birimiz yukarı kaldırdı. Sonra diğer arkadaş da aynı taşı yerine koydu. Çünkü dedi ki o taşın altında bir delik var. Olur ki insanların birisi ona basabilir. İkimiz de güzel bir niyetle yaptık ama yaptığımız işler farklı. Birimiz taşı kaldırdık ama diğerimiz taşı koyduk. Her ne kadar farklı fiil yapsak da niyetimiz aynı. İşte bu pragmatist bir düşüncenin yapamayacağı fiil. Çünkü pragmatizme göre faydalı olan şey niyet olmaksızın, teori olmaksızın, düşünce olmaksızın eylemdir. Eylemler yalnızca farklılık gösterir. Taban tabana da eleştirmek doğru değil pragmatizmi. Neden? Çünkü pratik bir hayatta yaşıyoruz arkadaşlar. Pratik hayatta eylemlerimiz önemli. Niyetimiz ne olursa olsun niyetimizi karşı tarafa gösterecek eylemler, uyumlu, paralel eylemler yapmak zorundayız. İyi niyetliysek iyi niyetimize uyumlu eylemler yapmalıyız. Bu yüzden pragmatizmi taban tabana eleştirmek doğru değil ve katılmamak mümkün değil. Ama epistemolojik olarak bu fikre katılmamız mümkün değil. Ancak pratik hayatta katılabiliriz. Bir nebze de olsa insanlar davranışlarını böylelikle sorgulayabilirler. Bir diğer kavramımız da faydacılık. Faydacılık aslında pragmatizmle çok karşılaştırılan ve karıştırılan bir kavram. Jeremy Bentham'ın ele aldığı bir kavram. Jeremy Bentham'a göre eylemlerimizi değerli kılan onun sonuçlarıdır. Evet, buraya kadar doğru ama Jeremy Bentham der ki ne kadar fazla sonuç elde edersek, ne kadar daha fazla kitle bize katılırsa bu o kadar daha doğru olduğunu gösterir. Diyelim ki bir araba markası var, Renault. Diğer bir araba markası da Mercedes. İnsanların çoğunluğu dese ki Renault daha iyidir. Jeremy Bentham'a göre evet, iyi olan aslında Renault'tur. Çünkü insanların çoğunluğu onu seçtiler.
Evet, faydacı olma açısından haklılık payı da var çünkü her ne kadar eleştirsek de pratik manada ne kadar fayda varsa bir olayda, ne kadar daha fazla kişi etkileniyorsa evet genellikle bu doğrudur. Ama felsefe olarak buna katılmamız çok da mümkün değil. Çünkü insanların çoğunluğu manipüle edilebilir veya yanlış düşünebilir, yeni bir değer oluşturabilir. Sosyal medya bizi manipüle edebilir ve manipüle edilen insanlar da doğruyu bulmayabilirler. Yanlış yola gidebilirler. Tıpkı bugün insanların Gazze'ye, Doğu Türkistan'a veya dünyanın çeşitli yerlerine sessiz kalmaları gibi. Genel manada şöyle diyebiliriz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesi faydacı bir felsefedir. Çünkü sana dokunmaz, bana dokunmaz, ona dokunmaz ama birine dokunabilir. Çok kişiye dokunmadığında bu faydacılığa göre doğrudur. Ama diğer insanı zehirliyor olması çok da önemli değildir. Gel gelelim bizim düşüncemizde bu böyle değildir. Eğer içimizden birine bir yılan saldırıyorsa mutlaka müdahale etmeli ve yardımcı olmalıyız. Biz böyle bir kültürde büyüdük, böyle bir din anlayışına sahibiz en azından. Dolayısıyla kabul edebileceğimiz bir felsefe değil arkadaşlar. Yine pragmatizmi de şöyle özetleyebiliriz. Hani biz okullarda şu soruyu sorarız ya, iyi de bu bilgiler bizim gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Evet, bu pragmatist bir düşünce. Çünkü gerçek hayatta işe yaramayacağını düşünüp öğrenmeyebiliriz. Ama bilginin kendisi böyle değildir. Bizatihi değerlidir ve kıymetlidir. Çoğunluğun ona kıymet vermesi gerekmez. Bazı şeyler bizim için güzel olmayabilir, tahammül etmemiz gerekir. Bazen hoş görmemiz gerekir, sabretmemiz gerekir, saygıyla davranmamız veya yaklaşmamız gerekir. İşte bu konuları yok sayar faydacılık veya pragmatizm. Sadece eylemlerin kendileri veya sonuçları güzel olmayabilir. Bazen o yola gitmek güzeldir. Her zaman bizim için netice güzel olmayabilir. Bazen yolculuğun kendisi böyledir. Hayatın kendisi de aslında böyle. Yani biz bir yolculuk yapıyoruz şu anda. Hayat yolculuğu. Bir serüvendeyiz hep beraber. Bu trenin içerisindeyiz. Her ne kadar sonuçlar bizim için önemli olsa da hayatın kendisi, yaşadığımız şu anlar, dakikalar aslında çok daha kıymetli. Bu kıymetli vaktinizi bana ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Olaylara faydacı veya pragmatist bir şekilde bakmak doğru değil ama bunlardan tamamen taban tabana zıt düşünmek de doğru değil arkadaşlar. Bu anlamda kendimize şu soruyu sorabiliriz. Evet, Bolu'daki yangında hayatını kaybedenlerin yanında insanların kayak yapıyor olması acaba faydalıcılık mıdır? Pragmatizm midir? Yoksa tam olarak nedir? Tolstoy'un da dediği gibi acı çekebiliyorsan canlısın, başkasının acısını çekebiliyorsan insansın. Diğer yandan yangın tüplerinin bu olaydan sonra fiyatının iki kat artması gibi. Acaba bunları hangi kavramlarla ele alabiliriz? Hangi felsefi kavram veya teori bize bunu açıklayabilir?
Gelin yorumlarda bunu tartışalım. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.